Şimdi bizim servis aracımız bayağı uzun uzun anlatmış yukarıda. Bizim aracımız şuradan B'den başlayacakmış. Şimdi B'den başlayacağız. Şöyle diyor. Hattı B fakültesinden başlayan servis aracı her fakülteye yalnız bir kez uğrayacakmış. İkinci kez geçmeyecek. Yani şunu yapmayacak. Buradan çıkıp böyle gidip sonra geri bu tarafa doğru gelip bu C'den ikinci kez geçmeyecek. Her noktadan bir kez geçecek. Ee, yalnız bir kere e, her bir fakülteye yalnız bir kere uğrayarak D'de bitiriyormuş. Bitiş noktamız burası. B'den çıkacağız, D'de bitireceğiz. Eğer şöyle gelirsek, böyle gelip, böyle gidip tekrar bu taraftan gelirsek yanlış yapmış oluruz. Şimdi her bir fakülteye uğrayarak ilerleyeceğiz. Zaten iki alternatifimiz var. B'den çıkıyorsak ya böyle geleceğiz ya da bu tarafa. Böyle gelsek, şimdi buraya geldik. Şimdi D'ye gidemeyiz direkt. D'ye gidersek bitirmiş oluruz. Bir daha D'ye gelemeyeceğimiz için buradan gitmemiz lazım. Buraya geldim. Şimdi A'ya uğramadık. D'ye gidersek A'ya uğramamış oluruz. Böyle gelirsek yanlış yaparız. Ama böyle yaparsak, bu şekilde yaparsak geri gelmemiz gerekir. E'ye uğramış oluruz. Geri gelmezsek yine B'ye uğramış oluruz. Demek ki bu doğru bir rota değil.
Hocam benim B, B'den B'ye
C'den D'ye gidersek D'de bitirmiş olmamız gerekir. Çünkü şunu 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 siliyorum burayı. Bu şekilde siliyorum. Şimdi biz şunu yapsaydık, D'ye direkt gelseydik, buraya gidecektik. Gitsek hadi diyelim ki bitirmedik. Gittik, geri geldiğimiz zaman ikinci kez uğramış olacağız. Bu değil demek ki. Bu yanlış.
Şey biraz daha biraz daha.
Şimdi B'den başka bir yere gidelim. B'den nereye gidebiliriz? Bu olmadı. Bu gidiş olmadı. Hangi gidişe geleceğiz? A'ya doğru geleceğiz. Gidelim. Geliyorum. Bunu farklı bir renk seçeyim. Şu pembe olsun. Şimdi buraya doğru geliyorum. A'ya geldik. Buradan başka alternatifimiz yok. Aşağı doğru gideceğiz. Buraya geldik. E'ye. E'ye. Şimdi nereye gideceğiz? Eğer D'ye gidersek biz yolu tamamlamış oluruz. Ama daha C'ye uğramadık. Buradan C'ye gitmeliyiz. Şöyle. Sonra C'den de D'ye gelmeliyiz. Bu durumda B'den başladık. A'ya, E'ye, C'ye, D'ye hepsine uğradık. İki kez de geçmedik hiçbir yerden. O halde bizim yolumuzun uzunluğu şurası beş, burası altı. Burada bir altı daha gittik. Şurada bir de üç gittik. Bunun sonucu altı, on iki, üç burada on beş, beş de orada yirmi. Demek ki yirmiymiş sonucumuz.